Evet değerli dostlarım. Bugün bir misafirim var. Ee, özel konuklarımdan bir tanesi yine. Çok sevdiğim bir kardeşim.
Eyvallah abi.
Çınar Kuşçuluk. Değil mi Cem? Çınar Kuşçuluk.
Evet, Çınar Kuşçuluk.
Çınar Kuşçuluk.
Facebook'ta.
İnternette e, sayfam var değil mi?
Evet.
Sayfana şeyi ne? Açı, açılımı tam.
Çınar Kuşçuluk diye geçiyor.
Çınar Kuşçuluk diye.
Benim ismim Cem.
Cem Anıktar. Çınar Kuşçuluk'un e, internette de Çınar Kuşçuluk diye geçer değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Şimdi bugün konuğum, misafirim oldu. Beraber kahve içtik burada. E, kendisini hazır yakalamışken hani birazcık sizler için bir bilgi alayım, faydalanacağız bilgiler alayım diye bir röportaj yapalım dedik. Öncelikle hoş geldin Cem.
Hoş bulduk Tamer abi.
Abi seni yıllardır tanırım. İyi kuşçusun Allah için.
Sağ ol abi.
Bir de bu camiada sevilen sayılan düzgün insanlardan bir tanesin.
Teşekkür ederim.
Zaten benim yamuk yumuk adamlarla da pek işim olmaz. Öyle kümesine de gitmem gelmem, röportajda yapmam.
Aynen.
Ben böyle dürüst insanları insanlar tanısın, e, dürüst insanlarla alışveriş yapsın, onlardan fikir alsın, onlarla alışveriş yapsın diye amacım, tek amaçlarımdan bir tanesi de bu.
Abi
Evet abi ben sana bir şey soracağım öncelikle.
buyur abi.
Senin ağırlıklı kümesinde mesela ağırlıklı ne kuş besliyorsun?
Ben ağırlıklı renk kuşu bakıyorum abi. Kırmızı, al mozaik, satenler, saten mozaikler. Ee, bunlara bakıyorum. Sevdiğim kuşlar. Görsellik açısından da çok sevdiğim kuşlar.
Evet.
Ee, daha çok böyle beyaz kanat, beyaz kuyruk yapmayı severim yavruları.
Evet. Biraz meşakkatli yani işle uğraşıyor yani.
Şimdilik onlarla uğraşıyorum. Tabii. Tabii ki, tabii ki yani. Onun e, babası ayrı.
Artık bunlar ustalık devri diyelim değil mi bunları?
Tabii ki. E, yavru yeme düşecek, gün sayacaksın. Onu beyaz kanat yapmak için belirli günü var. O zaman vereceksin, o zaman başlayacaksın boyaya.
Evet.
E, tabii uğraştırıcı işler ama zevkle uğraşıyoruz. Sevdiğimiz şey.
Evet.
Zevkle uğraşıyoruz. Hem işle uğraşıyoruz hem gidiyoruz evde onlarla uğraşıyoruz. Kümeste onlarla uğraşıyoruz.
Evet. Vallahi çok güzel. E, kümesin e, şahane bir kümes. İnşallah bir gün kümesine de geleceğim.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. İnşallah.
E, ziyaretine.
İnşallah.
Berkan kardeşim de var.
Tabii Berkan var.
Onunla da istişare içerisinde sen.
Aynen. Berkan, Berkan Kutlay zaten vazgeçilmez adamım benim yani.
Yılların kuşçusu ustanı. Aynen. Bir de usta ama. Berkan da usta ama şimdi.
Usta, usta. Kuşu buradan uzaktan görsün direkt anlar.
Aynen. Aynen.
Aa der, onun der kanadının üzerinde der şey var. Ur var.
Evet.
Oğlum nereden gördün buradan kuşu? Ben anlarım abi der.
Evet. Evet.
Direkt böyle.
Hakikaten de öyle ama yani.
Anlar, anlar.
Hani, hani kuşçunun şöyle kuşçunun şeytanı aslında da ama değil mi yani böyle kuşçunun piri, şeytanı değil mi?
Anlamaz gibi görünür. Tabii. Tabii. Ben çok şey öğrendim ondan.
Piri. Ha, tabii kuşçunun piri gerçek bu yani.
Kuşlarla alakalı. Tabii ki, tabii.
Hani kanariciyi de böyle kanarıyı uzaktan baksın elini almadan neyi var, hastalığı neyi var böyle elini almadan anlar yani.
Direkt elini almadan anlar. Dişi mi erkek mi, hasta mı değil mi, ur var mı yok mu?
Pir olmuş. Aynen.
Direkt uzaktan baktığında anlar.
Aynen. Evet.
Ama be anladığını belli etmez.
Aynen. Safa yatar.
Öyle bir kardeşimdir o benim.
Aynen. Kimse üzmez, sıkmaz, safa yatar.
Evet.
Sorarsan söyler, sormazsan söylemez.
Aynen.
Evet, peki abi bu zamanlar şimdi herkes yavruya attı kuşlarını işte.
Yavaş yavaş Mart'ta zaten atmak normaldir de e, erken hazırlanıyor.
Evet.
Bu sene kuşlarda bir acayiplik var zaten. Bütün bildiğim arkadaşların kümesleri öyle. Erkenden kuşlar hazırlandı. Hazırlanan hazırlandı, hazırlanmayan hiç hazırlanmıyor. Ne versen hazırlanmıyor. Bu sene bir acayiplik var. Ben de anlamadım bundan ama bakalım Mart'ta inşallah tamamıyla herkes kuşları atmış olacaktır. Çok yavru alan var.
Aynen.
Bakıyorum Facebook'ta falan çok yavru alan var.
Evet.
Ve bizim Levent var, Levent Çetinkaya. O mesela bayağı yavru almaya başladı. Erken attı o.
Evet. Evet.
İkinci ağızları, üçüncü ağızları atacak neredeyse.
Evet. Ya ortamla da alakalı herhalde.
Ortamla da alakalı tabii ki yani. Onun baktığı yer sıcaktı.
Tabii.
Güzel. Kuşlar çok çabuk hazırladı kendini.
Aynen.
Yani aynı ortamı hazırlamaya çalışıyorsun ama işte yapmayan kuş da hazırlamayan kuş da hazırlamıyor.
Evet. Ya biraz seninle şeyden konuşalım mı? Mesela hani şimdi piyasada kuş yok gibi değil mi neredeyse yani?
Evet. Evet.
Hani bütün kuşları topladılar böyle. Piyasada kuş yok. Hani bugün mezat yapsak, hani mezata getirecek insanlar kuş yok. Anca iki bin yirmi bir yavrular çıkarsa değil mi? Artık gelirse onlardan gelir.
Evet.
Peki hani böyle bazen ben de bakıyorum hani ben senin yanında amatörüm yani Kanarya ile ilgili ilgileniyorum ama biliyorsun ben Saka üzerine şeyim var benim.
Hı hı.
Mesela hani böyle bu dönemde getirdikleri kuşlar oluyor. Yumurtadan yani bir ağız aldım bir ağız almadım diye bazen inandırıcı olmuyor. Yumurta yavrusuna bakmıyor kuş. Hani o tip getiriyorlar biliyorsun onu hani.
Abi durum durum şöyle.
Onu açar mısın biraz o konuyu?
E, erkenden eşe atıyorlar kuşları.
Evet.
E, bakıyor yavruya bakmıyor, yumurtadan kalkıyor falan. Eşe atılmamış gibi piyasaya çıkartıp satıyor. Elinden çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
E, maalesef çok oluyor böyle şeyler. Yani e, dürüst adam bulmak bu camiada biraz zor gibi.
Evet.